Subi Garaj'dan tekrar merhaba. Son kapıyı da açtım. Hoparlörü söktüm. Ee, ve şu kapıdaki deliklerin bir yoklamasını alalım isterseniz beraber. Şuradan saymaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört. Şunu saymıyorum çünkü bu orijinal hoparlörün monte edildiği delik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, orijinal delik, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani sol arka kapıda yirmi tane yeni açılmış delik var. E, hepsi de akıllı vidayla açılmış, görüyorsunuz. Hala buralarda çapakları var. Dikkat etmek lazım, adamın elini doğrar bunlar. Arkasında da o rezil malzemeden var. Kokuyu, inanılmaz bir koku var şu anda dükkanda. E, hava soğuk olmasına rağmen kepengi açıyorum yarım saatte bir saatte bir. Yoksa içeride durulmuyor. E, ondan sonra şu beyefendinin yapmış olduğu tahta beşinci element kasnağa bakar mısınız? Durumuna bakın. Çürümeye başlamış zaten. Şurada e, yosunlar oluşmaya başlamış. Sadece şurası kuru kalmış. Diğer taraflar hep ıslak, parçalanmış zaten. Ee, yani ben beşinci elementi otomobilde özellikle kapılarında hani pandizota falan koyuyorlar, ona bir şey demiyorum çünkü oraya su girmiyor ama aracın kapılarına yağmur suyu, kar suyu, işte arabayı yıkadığınızda su fitillerin arasından girer. Şurada aracın kapının altında tahliye delikleri vardır. Oradan da akar gider ama hoparlörün içine de girebilir. Bu kasnaklara ulaşır. O yüzden beşinci elementi otomobil kapılarında tavsiye etmiyoruz. Sonuç bu. Bu sistem çok eski değil. Yeni bir e, yeni yapılmış yani, öyle çok eski değil. Taş çatlasa iki üç aylık bir şeydir bu. Ve iki üç ayda durum bu. Bir sene geçtiğinde zaten tamamen çürümüş olacak. Ondan sonra size iyi müzik dinlemeler o arabanın içinde. Temizliğe devam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.